Hapiş, hapiş. Ay sabah olmuş ya. Of, ne yapsam acaba? Ay gideyim bir iPad'imi alayım. Şöyle neredeydi iPad'im ya? E neredeydi? Heh, annemin odasındaydı ya. Şuradan hemen alayım. Heh. Aldım. Annem de bu evi taşı, taşındırdı ya. Ben buradan aşağı inmekten çok korkuyorum. Heh, tamam indi. Ay annemin yanına mı yapsam? Yok yok. Ay gideyim bir arkadaşım Ela Oktubal'ı arayayım. Oturayım bir bari. Ay gözlüğümü takmadım. Gözlüğümü takayım. Tamam. Şimdi arayayım. Oturayım şöyle. Tamam. Dananet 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 dananet. Alo Ela. Roblox oynayalım mı? Tamam. Tamam. Şöyle oynayayım. Bir saat sonra. Ay karnım da çok acıktı ya. Ben gideyim bir yemek yapayım kendime. İh. Ya yemek yeri neredeydi? Heh. Ne yapsam? Şuradan çokobite yiyeceğim ya. Çok canım çekti. Hi. Şöyle hemen. Hiyo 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 hiyo. Hiyo. Tamam. Oldu. Hemen bunu masaya koyayım. Masada yiyeyim. Hi. Tamam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Oh tamam ya yedim. Ay bugün bir havaya bakayım. İh ih ih. Hava so- çok sıcak ya. Bir Kore'ye mi gitsem? Ay, gideyim gideyim ya. Bir şey olmaz. Anya. Anam. Anam. Gideyim ya, bir şey olmaz zaten. İyi. Ne? Ne giysem? Ee, hava çok sıcak, bunu giyeceğim. Alt olarak da bu. Tamam, güzel oldu. İyi. Heh. Tamam. Ay çanta da alayım. Çanta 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 çanta. Heh, tamam. Nerede çantam? Ee, nerede çantam? Ya çantam nerede? Heh. Şimdi şöyle gideyim.
Ya bir şey diyeceğim ya. Bugün öğlenden sonra kar yağacakmış. Ama hava çok sıcak. Neyse zaten daha öğlenden sonra olmadı. Yürüyerek mi gitsem? Dur köpeği alayım, köpeği alayım. Köpek, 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 köpek nerede? Köpek, köpek, köpek. Hey, köpek nerede? Köpek de gelsin. Arkadaşlar benim köpeğim var, adı Cookie. Nerede şu? Uf, köpek, köpek. Heh. Köpek gel. Köpeğin ayakları. Neyse. Gezdireyim bari ya. Anam çiş yapıyor. Tamam yaptı. Ni. Bir denize gideceğim ya ben ya da. Ne, her şeyi aldım yani. Acaba gece deniz soğuk mu oluyor sıcak mı bilmiyorum ki. Denesem mi? Yok yok kar yağacak, kar yağacak. Ana. E ben oraya nasıl gideceğim? Ne şuradan gemiye bir giderim de ama nasıl gideceğim? İh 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 ih. Anam. Piştim anam. Ya ben şurada giyineyim bari mayomu. Köpek. Çocuk. Köpek. Bak köpek sen burada uslu uslu dur, ben üstümü değişeceğim, tamam mı? Dursun bu burada. Ya da evimde kalsın. Hmm. Ya mayom nerede? Mayom nerede? Heh. Tamam. Köpek ben gözlüğümü çıkarıyorum, seni, seni bırakıyorum, bunu da bırakıyorum. Tamam mı? Sen burada uslu uslu dur. Aa, burada jacuzzi varmış. Yeni. Piştim. Aa! Ya ben güneşleneceğim ya. Güneşleneyim bari biraz. Hemen şurada güneşli bir yer vardı herhalde. Artık yürüyeceğiz yani. İh, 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 ih. Ya burada güneşli bir yer. Ay çok kötü güneş geldi. Şurada birazcık şöyle kamp alanı yapacağım. Havlum nerede ya benim şimdi de her şeyi iç içe sığ- sığdırmışım. Anam.
Bir tane daha koymuşum. Onu da şuraya koyayım. Anam koymadım. Yahu. Neyse artık bir tane koyacağız. Hı, tamam. Aa, denize koymuşum. Neyse denizde yüzerim artık. Bunun üstüne yatar. Ana. Tamam. Heh. Şöyle. Hemen şöyle güzel güzel yatayım. Oh. Ay çok da uykum geldi ya. Uyusam mı? Biraz şişmeyeyim. Anam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ölmeyeceğiz yani. Değil mi? Arkadaşlar yap diyorsanız abone olun. Yapma diyorsanız like atın. Arkadaşlar çok fazla kişi abone oldu. O yüzden yapacağım. İh. Biraz gözümü şöyle kapatasım geliyor. Ha, piş. Ah. Uh. Aa, arkadaşlar niye yap dediniz? Durun. Köpek nerede? Köpek, köpek. Köpek nerede? Köpek kaçtı mı? Köpek nerede ya? Allah sizi. Köpek nerede? Arkadaşlar köpek nerede? Köpek nerede? Köpek, köpek. Köpek gel buraya. Köpek, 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 köpek. Alo köpek. Arkadaşlar bu arada yorumlara kaç yaşında olduğunuzu yazın lütfen, tamam mı? Ben çok meraklı biriyimdir. Hihi. Aa köpek. Ee, gözüm hemen. Hemen kıyafetlerimi giymem lazım. Ana çantam ne olacak? Ay pijamamı giydim işte. Neyse bir günlük burada kalırım artık yani. Hapiş hapiş hapiş. Tabii ki uyumayacağım da burası çok şey ya. Hiçbir şey yok burada. Niye bir gezeyim bari bir şurayı. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımla vuruldum. Ya üstte uçan bir şey var gibi gözüküyor. O ne ya? Merak ettim. Aa buralar beyaz galiba, birazdan kar yağacak. Hızlı hareketli. Allah! <coughs> Hızlı hareket etmeliyim ya.
Tamam, şuradan çıkayım. Aa evet, burada uçmak için bir şey varmış. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Şimdi göklerde kartal gibi de olacak. Niye olmuyor? Göklerde kartal gibi. E, köpek ne olacak? Arkadaşlar köpeğim artık köpeksiz kaldık. E, diyorum. Affet, bu gece ölmek istedim. Ee, arkadaşlar. Ee, ee. Arkadaşlar havuza atla diyorsanız like atıp abone olun. Ama ağaca atla diyorsanız yorum yazın. Nereye atlayacağım? Vay canına, herkes abone, ol, abone olup like attı. Hemencecik buraya atlamayayım. Anam bir pera yaz arkadaşlar. Efendim yazayım. Efendim. Şurada hemen. Arkadaşlar burada uçacağız. Dikkat edin. Göklerde kartal gibiyim. Ay köpek kaldı, köpek kaldı. Annem beni gebertecek. Arkadaşlar annem beni gebertecek. Ne yapacağım şimdi? Ha. Ha. Köpek nerede diyecek? Biz, bizim paramız boşa mı gitti? Ee, diyecek şimdi. Ay, şurada bir tane şey gördüm ya. Hemen gideyim böyle. Hızlıca gitmem lazım. Ya evimizin yolunu kaybettim ya. Diğer mahalledeydi. Ah, birazcık hızlanmam lazım ya arkadaşlar. Aa, hızlı gitmem lazım. Hızlı gitmezsem şey olur, geç kalırım eve. İki dakika geç kaldın, acıktı mı bir şey mi oldu der. Oh be oh. Geldim sonunda. Dadi dadi dadi. Anam. Hemen girelim şöyle. Şey anne bir şey olmadı. Bir şey olmadı anne, bir şey olmadı. <coughs> Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sesim birazcık kısık olduğu için pek ee, yani pek uzun olmadı video. Ama birazdan ee, çekeceğim yani bir video. Ee, yani arkadaşlar şu Beyza Roblox bir şey yazıyor. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Birazdan kod vereceğim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.